Bir anne çocuğuna kavuşabilsin, bir torun dedesine yeniden sarılabilsin diye çalışıyorlar, yoruluyorlar. Sağlığımız için daima en önde. Kendi ailelerinden, sevdiklerinden ayrı kalsalar bile yılmıyorlar, korkmuyorlar. Onlar sağlık çalışanlarımız. Emeklerinin karşılığını ödeyemeyeceğimiz o koca yürekli kahramanlar. Sorduk kendimize, bu kez biz onlar için ne yapabiliriz, nasıl destek olabiliriz diye. İşte böyle doğdu Aktif Destek Hareketi. Ne mutlu bir derde derman olana mottomuzdan aldığımız güçle hayatlarımıza sağlık katanlara ufak bir teşekkür edebilmek için destekçilerimizle bir araya geldik ve güçlerimizi birleştirdik. Çünkü çok iyi biliyoruz ki kahraman sağlık çalışanlarımızın gücü bizim gücümüz. Onlar ne kadar güçlüyse biz de o kadar güçlüyüz.